Evet sevgili dostlar, biz bugün Küpss Oyuncak'ın standındayız. Küpss Oyuncak çok güzel e, ürünler üretiyor. Mottosu da bir o kadar güzel. Eğlencenin en çekici hali diye. Yanımızda Seda Hanım var.
Hoş geldiniz.
Pırıl pırıl, çok güzel bir insan kendisi. Seda Hanım, hoş bulduk.
Evet.
Hayırlı olsun fuar.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Biraz bize Küpss Oyuncak'ı anlatır mısınız?
Ee, anlatayım. Ben endüstri mühendisiyim. Ee, yıllarca otomotiv sektöründe çalıştım. Sonra ikinci çocuğuma hamile kalınca işi bırakmak zorunda kaldım. Ee, o da işte dört beş yaşına falan geldiği zaman ona kızım, ikincisi kız, e, hediye arıyordum doğum günü için. Yurt dışında da böyle bir manyetik küp gördüm. Ama onlar tabii ahşaptandı. Böyle mıknatıslar yapıştırılmıştı. Tam böyle bir alsam mı çok güzelmiş, Türkiye'de var mı falan derken baktım Türkiye'de yok. Üretimi yok, satışı yok, hiçbir şey yok. Ee, eşim de makine mühendisi benim. Ona fotoğraflarını gönderdim. Ya biz bunu yapabilir miyiz, yapabilir miyiz falan bakalım mı diye. Yaparız dedik. Plastiğini yaparız, daha iyisini yaparız, mıknatıslar içine koyarız, tehlikeli olmaz dedik. İşte son bir senedir, pandemi senesi boyunca e, bunun üretimi, tasarımı, patentinin alınması, bütün işleriyle uğraştık ve Ekim'de de satışa başladık. Bu bir manyetik küp. Her yüzeyinden çeker. Çocuklar için çok eğlencelidir. İşte bu mesela şey, iki parçalı e, puzzle'lar böyle. sekiz tane hayvan puzzle'ı çıkar. Şu mesela böyle suratlar, çocuklar işte gözleri değiştirerek farklı farklı e, şeyler yapabilirler, surat ifadeleri yapabilirler. Burada mesela işte harfler var. Çocuklar e, okuma yazmayı öğrenirken farklı böyle işte kelimeler yazarak kelime oyunu gibi bir şey aslında. Burada mesela şey açık uçlu diyoruz biz bunlara. E, renkli küpler. İstedikleri desenleri yapabilirler. Burada yine kız çocukların çok sevdiği bir oyuncak var. Bunları böyle eviriyorlar, çeviriyorlar, kıyafetlerini değiştiriyorlar, uyutuyorlar. Kızlar daha çok seviyor. Burada işte çeşitli puzzle'larımız. Bu mesela erkekler çok seviyor. Altı tane robot oluyor bu. Böyle manyetik küplerimiz var. Şu an Türkiye'de üretimi yok diye biliyoruz. Ee, öyle. Sizin sormak istediğiniz bir şey varsa.
Harika, harika, çok güzel. Evet, şunu hemen sormak istiyorum. Ee, şimdi sizin mühendis olmanız e, burada bir avantaj mı? Sanki bir mühendislik e, şeyi de var değil mi?
Evet, evet. Yani eşim de mühendis, ben de mühendisim.
Çok, çok güzel.
E, ikimiz de mühendis olunca kafa kafaya verdik. E, işte bayağı bir tasarımıyla, Ar Ge'siyle uğraştık. Ondan sonra e, patentine başvurduk. Çünkü tasarımı alınmasın diye.
Aha.
E, üretim aşaması işte. Bütün üretimini kendim yapıyorum. E, internetten satış yapıyorum şu anda. E, AliExpress'ten yurt dışına da satış yapıyorum. Pazar yerlerinden de yapıyorum ama bu Ekim'de başladım yani. Bu dört beş aylık bir hikayeyi anlatıyorum aslında.
Evet, çok güzel, hayırlı olsun diyelim.
E, çok teşekkür ederim. Böyle yani bizim hikayemiz.
Evet, peki hedefleriniz nedir? Ne, mesela iki bin yirmi birde yeni ürünler çıkacak mı? Ar Ge'de neler yapıyorsunuz inovasyonda?
Zaten e, baskımız son teknoloji baskı makinesiyle yapıyoruz.
Hı hı.
Yani bu böyle e, kağıt değildir, şey değildir, yapıştırma değildir. Bu özel bir baskı makinesiyle yapılan bir e, baskı. E, Bu desenleri çok araştırıyoruz. Çocuklar neyi sever, neyi sevmez, neyi beğenirler, ne eğitici olur.
Çok güzel. Aha.
Mesela şurada sayılar var, görüyorsunuz.
Evet. Aha.
İşte çocuklar birden ona kadar saysın, sayının şeklini görsün, eliyle göstermeyi görsün, ondan yüze kadar saymayı, onar onar saymayı öğrensin diye. Araştırıyoruz, sürekli araştırıyoruz. Ee, hani ne eğitici olur, ne onları eğlendirir, ne yaratıcılıklarını geliştirir diye. Ona göre de desenler, e, mesela şurada yeni ürünümüz var çıkmak üzere arkanızda.
Hı hı.
Kartlarımız olacak, orada kartlı desenler olacak. O kartta gördüğü desenleri çocuk yapmaya çalışacak üç boyutlu. E, tamamen işte el göz koordinasyonu, denge kabiliyeti, yaratıcılığı böyle.
Hı hı. Evet sevgili dostlar, Seda Hanım'ı, Küpss Oyuncak'ı ben gerçekten tebrik ediyorum. Bizim oyuncakta eğer bir çıta yükselecekse zaten böyle endüstri mühendisleri olsun, daha böyle eğitimli kişiler sayesinde bir noktaya geleceğiz. Ben sizi gerçekten tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Yıllar önce e, bir tane firmayla röportaj yapmıştım. Cemile Hanım, kulakları çınlasın, Leonardini diye bir firmaydı. O da sizin gibi eğitici gruptu. O da şunu söylemişti. Ahmet Bey dedi, kendi çocuğuma eğitici bir grup oyuncak alacaktım. Yoktu.
Evet.
E, oyuncak sektörüne girmek zorunda kaldım. Sizin hikayenizle...
Evet, benimki de çok benzedi.
E,
Ben de kızıma doğum günü hediyesi ararken kendimi manyetik küp yaparken buldum. Ee, şimdi zaten kızım en çok şey diyor. Anne en çok küp bende var değil mi diyor. Duruyor duruyor ondan bahsediyor. İşte e, daha tabii şeyi anlayamıyor. Satıyoruz, işte biz bunu üretiyoruz anlayamıyor. İşte diyoruz ki çocuklar küp istiyor, onlara küp gönderiyoruz diyoruz. Ondan sonra ama diyor en çok küp bende var diyor. Biz zaten ilk testi onda yapıyoruz yani.
Evet.
Ürün nasıl, oynuyor mu, seviyor mu, çocuklar seviyor mu diye.
Harika.
Ee, öyle kızım sayesinde girdiğim bir iş olmuş oldu. Çok da memnunum. Çok da severek yapıyorum. Ee, oynaması çok zevkli. Kendim oynarken yani şunu mesela yaptım, suratları.
Hı hı.
Ee, böyle oturduğum yerde işte gülen surat yapıyorum, sinirli surat yapıyorum. Dün mesela kızımla oturuyoruz. Şey yapıyor, bir şeye kızmıştı. Aslan dedim kızgın surat dedim. Şimdi yapamadım da ona yapmıştım.
<laughs> Aha.
Tamam diyor. Şimdi de diyor gülen surat yapalım diyor. O hemen gülene çevirdi falan.
Evet, harika.
Çok zevkli yani, biz stres topu gibi bir şey yani.
Evet.
Bu evir çevir oyna diyoruz biz buna. Öyle.
Evet, çok tebrik ediyoruz. Hayırlı olsun.
Çok sağ olun. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Evet sevgili dostlar, hoşça kalın. İyi günler diliyoruz.
İyi günler. Çok sağ olun.